Birinci soruda taban çevresi 8 pi, yanal alanı da 96 pi olan silindirin yüksekliğini sormuş. Şimdi taban yarıçapına R dedim. Bunun çevresi tabii ki 2 pi R. 2 pi R 8 pi ise R buradan 4 çıkar. Yanal alan 2 pi R H 96 pi. R yerine 4 yazdım. Pi'ler gitti. H buradan 12 çıkar. Ve yüksekliği sorduğu için doğru cevap C şıkkı. Şimdi burada arkadaşlar milimetre ve santimetre olduğuna dikkat edin. Şimdi kutunun boyutları 1, 2, 5. Kalemin yüksekliği 5 olduğu için yükseklikler tam denk geldi. O halde benim elimde dikdörtgen var, boyutları 1, 2. Ve bunun içine en fazla çapı 0,5 milimetre olan dairelerden kaç tane yerleştirebilirim? 1 santimetre tabii ki 10 milimetre. Bunu 0,5'e böldüğümde üst üste 20 tane. 2 santimetre 20 milimetre, yine 0,5'e böldüğümde 40 tane yan yana dizebilirim. Yani şurayı çizmeye çalıştım. Şimdi bunun çapı 0,5 milimetre olduğu için 2 taneden 1 milimetre gelecek. Yani yan yana 40 tane, üst üste de 20 tane. Bunun en çok kaç tane konulabilir demiş. 20 ile 40'ı çarpmam yeterli. Doğru cevap 800 olacak, yani E şıkkı. Üçüncü soruda küpün bir ayrıtına 1 dedim, 1 dedim. Köşegeni kök 2 tabii ki. Şimdi soruyu dikkatli okuduğunuzda şuradaki dikdörtgeni, yani B, D, H, F'yi BD ve HF kenarıyla çakışacak biçimde katladığında bir tane silindir yapıyor. O halde silindirin çevresi kök 2'ye denk gelecek. Yani 2 pi r kök 2. R buradan kök 2 bölü 2 pi'dir. Şimdi bana hacimlerin oranını sormuş. Küpün hacmi bir ayrıtı 1 olduğu için 1'in 3. kuvvetidir. Silindirin hacmi de pi r kare h. Şimdi 1 bölü pi. R yerine bunu yazdığımda r kare. H tabii ki yükseklik. Bu bir değişmeyecek arkadaşlar. Ve buradaki işlemler yapıldığında doğru cevap 2 pi'dir. Yani B şıkkı. 4'te en büyük silindir 5, 12, 13'ün kenarlarını teğet olacak şekilde çizmem gerekiyor. Ve buna yukarıdan baktığımda karşıma şöyle bir şey gelecek tabii ki. Kenarları teğet olan bir çember çizdiğimde. Şimdi yarıçap teğete değdiği noktada dik. Yarıçap teğete değdiği noktada dik. Yarıçaplara R, R dedim. Burada karşıma kare çıkar. R, R. Buraya ne kaldı? 5 eksi R. Çizilen teğetler eşit 5 eksi R. 12 R eksi R çizilen teğetler eşit. 5, 12, 13 olduğu için 5 eksi R ile 12 eksi R'nin toplamı 13 olmalı. Bunları topladım. 13 eşitledim. Demek ki aradığım silindirin taban yarıçapı 2'dir. Ve silindirin hacmini sormuş. Yükseklik tabii ki 6, yarıçapı da 2. Pi r kare çarpı h. R yerine 2, h yerine 6 yazdım. Doğru cevap 24 pi, yani Denizli.
Şimdi 5 gibi sorularda ben şöyle yapıyorum. Şuradaki yarım silindiri çıkarmadan önce, yani dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını yazıyorum. İki parantezinde ikişer ikişer çarpımları. Sonra çıkanları ve gelenleri ekliyorum arkadaşlar. Tabii ki 10, 12 olan dikdörtgen. Tam karşıda bu olmadığı için bunu çıkardım. Yani 12 ile 10'un çarpımını çıkardım. Şimdi bir de yukarıda yarım bir daire var. Çıkmış. Altında yarım bir daire var. İki yarım ne yapar? Bir tam yapar tabii ki. 10. Yani şuradaki dairenin çapı 10. Yarıçapı 5'tir. O halde pi r kareyi de çıkardım. Ve ne gelmiş? Silindirin yanal alanının yarısı gelmiş. O yüzden 2 pi r h çarpı 12 yarım olduğu için bölü 2'yi ekledim. Ve bu işlemleri dikkatli bir şekilde yaptığınızda doğru cevap D şıkkı. Taban yarıçapı 4, yüksekliği 2 kök 3 olan dik silindirin içine en büyük hacimli altıgen prizma, tabii ki altıgenin köşeleri tam bu çemberin üstünde olacak arkadaşlar. Ve dikkat edin, dairenin çapı bu düzgün altıgenin en uzun köşegenidir. Şimdi yarıçap 4 olduğu için çap 8. Bunların 4 4 olması gerekiyor tabii ki yarıçap 4 olduğu için. Ve düzgün altıgeni hatırlayın. En uzun köşegenleri çizince oluşan üçgenler eşkenardı. Ve prizmanın hacmi altıgenin alanı çarpı yükseklik olacak. Altıgenin alanında 6 çarpı a kare kök 3 bölü 4, bunu yükseklikle çarptım. İşlemleri yaptığımda 144. Doğru cevap C şıkkı. Burada dökülen suyun hacmini bulurken şöyle yapıyorduk. Tam değdiği yerden tabana paralel iki tane silindir ayırdım. Şuradaki 45 Z'den buraya gelir. Yarıçap 1 olduğu için çap 2. 45 45 90'dan şuradaki silindirin yüksekliği 2'dir. Ve dökülen yeri bulmak için tabii ki yarısı dolu yarısı boş. O yüzden buradaki silindirin hacmini bulup 2'ye bölmem gerekiyor. O da pi. R kare dediğim 1'in karesi, yükseklik 2. Tabii ki 2'ye böldüm dökülen suyun hacmini sorduğu için. Ve bu buradaki silindiri doldurduğunda yüksekliğini sormuş. Buradaki suyun hacmini eşitledim. Pi R kare dediğim 4 çarpı h. H buradan 1 bölü 4 çıkar. Doğru cevap A şıkkı. 8'de yine içteki silindirin içi tamamen suyla dolu. Bu su şu A'dan bir delik açılıyor ve araya doluyor. İlk durumdaki suyun hacmini son durumdaki suyun hacmini eşitledim. İlk durumdaki suyun hacmi yarıçapı 2, yüksekliği 18. Yani pi r kare çarpı yükseklik. İkinci durumda suyun hacmi yarıçapı 6, yüksekliğini sormuş zaten. Pi 6'nın karesi çarpı h. Hacimler değişmediği için bunları eşitledim ve h buradan 2 çıkar. Doğru cevap D şıkkı.
9'u anladığınızda aslında çok kolay bir soru. Şimdi silindirin yüzey alanına iki tane dikdörtgen gelecek. Burada da silindirin yüzey alanına iki tane daire gelecek. Şimdi ikisinde de yüzey alanları aynı olduğu için ben onları yazmadım. Sadece gelen alanları yazdım arkadaşlar. Buradaki dikdörtgenin alanı bir kenarı 2R, yüksekliği H'tır. Yani şu dikdörtgenin alanından 2 tane gelecek. O yüzden 2RH'ı 2 ile çarptım. Şuradaki dairenin de alanı pi r karedir. Bundan 2 tane gelecek. Ve A B'ye eşit olduğu için bunları eşitledim. Her iki tarafta silindirin yüzey alanları gideceği için onları yazmadım. Ve burada yüksekliğin yarıçapına oranını sormuş. Tabii ki pi bölü 2'dir. Doğru cevap C şıkkı. 10 güzel bir soru. Yanal alanları dikkatli bir şekilde bulmamız gerekiyor. Şimdi ikincide yarıçap 4 olduğu için yarıçap teğete değdiği noktada dik dik 4 4 4 4 şurasının 16 olduğuna dikkat edin. Yükseklik de 10 olduğuna göre şuradaki uzunluk 10'dur. Yani yukarıdaki dikdörtgenin alanı 16 çarpı 10 ama bundan bir tane de yerde var. O yüzden 16 çarpı 10'u 2 ile çarptım. Şimdi burada bir yarım yanal alan, karşıdan da yarım yanal alan gelecek. 2 tane yarım bir tam yapar tabii ki. 2 pi r h'ı ekledim. Şimdi ilk durumda yine yarıçap teğete dik, yarıçap teğete dik. Şuradaki yan yüzeyde bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin uzunlukları 8'e 10'dur. Ama bundan 3 tane var arkadaşlar. Bir burada, bir karşıda, bir de yerde var. O yüzden 8 çarpı 10'u, özür dilerim 3 çarpı 8 çarpı 10'u 3 ile çarptım. Aslında yine aynı şey. Şuradaki 3'te 1 yanal alan, buradan da 3'te 1 yanal alan, buradan da 3'te 1 yanal alan gelecek. Ve bunların birleşimi yine bir tam yanal alandır. Onu da ekledim. Şimdi çıkardığımda şunlar gidecek. İkisi de tam yanal alan olduğu için sadece 320'den 240'ı çıkarmam gerekiyor. Doğru cevap 80, yani B şıkkı. Şimdi burada bir grafik sorusu var arkadaşlar. Bunların içine birim zamanda 2 pi birim küp su akıtıyor. Tabii ki musluk açıldığında ilk önce büyük silindir dolacak, sonra ortadaki, sonra da en üstteki dolacak. Şimdi alttakinin hacmi taban alanı çarpı yükseklikten. Pi r kare çarpı 4. Birim zamanda 2 pi birim küp aktığı için buna böldüm. Demek ki alttaki silindir 32 birim zamanda dolacak. O yüzden ilk sayının yani 32 olması gerekiyor. O yüzden bunları Adana'yı, Ceyhan'ı, Edirne'yi eledim arkadaşlar. Şimdi iki şık arasındaki farkı dikkat edin. 4, 7, 9, 4, 7, 9 aynı. 32, 38, 39 aynı. Tabii ki birim zamanda akan su doğrusal grafiktir. Yani ben doğru cevabın B olduğunu buldum. Eğer şu sayılar farklı olsaydı, Bir ikinciyi, üçüncüyü de anlatayım. Şimdi ikinci silindirin hacmi pi r kare çarpı 3'ten 12 pi. Bunu 2 pi'ye böldüğümde 6 birim zamanda dolar. Yani iki sayı arasındaki farkın 6 olması gerekiyor. O yüzden gerçekten de 6. Ve en üstteki silindir birim zamanda pi r kare çarpı yükseklikten yine 2 pi'ye böldüğümde 1 birim zamanda dolacak. O yüzden şu farkın da 1 olması gerekiyor. Evet, bu da doğru. Doğru cevap B şıkkı. 12'de içine atılan kapsüllerin hacmi bunlar çıkarıldığında suyun yüksekliği 2 olduğuna göre demek ki şuradaki suyun hacmine eşit olacak. Şimdi kapsüller iki tane yarım küre bir tane silindirden oluşmuş. Yani şuradaki kapsülün hacmi iki tane yarım küre bir tam küre yapar. 4 bölü 3 pi yarıçap 1 olduğu için yazdım. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikten pi yarıçap karesi çarpı yüksekliği yazdım. İşte bunlardan kaç tanesi şuradaki boşalan yere eşit olacak ve buranın hacmi de taban alanı çarpı yükseklikten pi 5'in karesi çarpı 4. Ve şuradaki işlemleri yine dikkatli bir şekilde yaptığınızda x 30 çıkar. Demek ki 30 tane kapsül. Doğru cevap C şıkkı. Evet, burada yine daha çok matematik var. Şu koyu yazılan yere dikkat edin arkadaşlar. Şöyle diyor. Bir dikdörtgenler kutunun taban ayrıtları ve silindir kutusunun yarıçapı sırasıyla ortak farkı 2 olan aritmetik bir dizinin ardışık 3 terimidir demiş. Şimdi dikdörtgenler prizmasının ayrıtlarına ben x dediğimde o halde x artı 2 tabii ki tabandaki dairenin yarıçapı da x artı 4 olacak. Çünkü ardışık ortak fark 2 dediği için bu şekilde yerleştirdim. Şimdi buradaki dik üçgene dikkat edin arkadaşlar. 2x, 2x artı 4, 2x artı 8'dir. Pisagor yapabilirsiniz tabii ki ama 4 arttığı için, 4 arttığı için ben 3, 4, 5'in 4 katı olduğunu anladım. Yani 12, 16, 20'yi sağlar. O halde dikdörtgenin bir kenarı 12, bir kenarı 16 ve dikdörtgenin köşegeni bu dairenin çapıdır. Yani dairenin çapı 20 ise yarıçapı 10'dur. Hacimlerin oranını sormuş. Yarıçap 10 olduğu için silindirin hacmi pi r kare çarpı h. Yükseklik aynı olduğu için h'lar aynı olacak tabii ki. Dikdörtgenin de ayrıtları 12, 16 olduğu için bunun da hacmi taban alanı çarpı yükseklik, bunu oranlamamı istiyor. Ve bu işlemler yapıldığında 25 pi bölü 48 çıkar. Doğru cevap C şıkkı.